Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Burak oyundanın müziğinin nasıl yüklendiğini göstereceğim. Öncelikle YouTube'a giriyorsunuz. Tabi biliyorsunuz, Burak oyunda müzikleri yazıyoruz.
Şekilde çarpmasını engelliyor. Kaskımın kafama çarptığım zaman beni koruması gibi yani. Boynuz sokuşturma şimdi sona erdi. Artık herkes normal hayatına dönebilir. Ve biz de gezimize devam edebiliriz. Boynuzunu unutma. Asla.
Şimdi Burak oyunda müziğine tıklıyoruz. Nerede? Şurada Medifire'ya basıyoruz. Oyunun yukarısında görmüşsünüzdür. Ona basıyoruz, tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra internet çıkıyor. Basıyoruz. İnternete basarak da bir kere yapıyoruz. Sadece bir kere yapıyoruz. Bekliyoruz. Geliyor. Sizin tablet biraz daha hızlıysa hemen gelebilir. Burada da olan çıkıyor arkadaşlar. Ona basıyoruz böyle.
Sert görünüyor. Ama boynuzları kavga ederken kafalarını koruyacak şekildedir.
Basın.
Böylece kimse zarar görmez. Benim kaskım gibi.
Şimdi şunu dosyayı değiştir diyoruz. Şuna da basıyoruz. Bir daha basma.
Çok güzel ve çok da büyük. Ve daha da büyüyor. Çünkü
Bu yükleniyor. Burası Minecraft RAR diyor.
Olamaz, belki de bize kafa
Bunu birçoğunuz beğenir diye düşünüyorum. Çünkü müzik öyle güzel ki yani. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Kasklarımız bugün gerçekten işe yaradı.
Basalım.
Peki sence planımız işe yaradı? Bilmiyorum. Burası oldukça sessiz. Bir kontrol edelim. Hadi bakalım. Hadi.
Bu arada arkadaşlar yeni kanal açabilirim. O kanalı boş boş verin. Ya PlayStation'da oynayacağım ya, aynı kanalda nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Şimdi burası Minecraft'ın müzik şarkısı çıkıyor. Onun buraya değil, bak şu an tıkladığım yere değil. Onun tam üstüne tıklıyorsunuz. Ya üstüne derken ona tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz, böyle bir şey çıkıyor.
Afrika taçlı turnası
Tabi sizde RAR denen bir şey olması lazım. Ve arkadaşlar ortaya işte bizim müziğimiz. Güzel. Sesi kıstım çünkü müzik çok fazla. İşte bizim müziğimiz. Sonra buradan istediğiniz zaman çıkıyor.
Bu yüzden ona Afrika taçlı turnası deniyor.
Mesela şunu bir aç. Şöyle bitti. Mesela müzik şimdi bitti. Kapa. Bu ortaya da bastınız. Müzik. Aa, niye çıkmadı? Çıkması lazımdı. Ben de bazenleri çıkıyordu. Neyse. Kapansa bile istediğiniz zaman nerede? Nerede?
Taçlı turnası görmüştük.
Nerede?
Havada
Rara basın. Şu an kitap gibi bir şey görünüyor. Ona bastım. Reklamdan çıkalım. İşte.
Çitalar Afrika taçlı turnaları için büyük tehlike oluşturur. Bu yüzden başka bir yere uçmalarına neden olur.
Ya direkt çıkıyor yani, anlayacağınız.
Çita sadece oradan geçiyormuş. Turnalar güvende olduklarını anladıklarında geri döndüler.
Şöyle basalım. Aa, ses kapalı.
Turnalar
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bu çok kolay olabilirdi tabii ki. O zaman neden sadece gözlerini